Zeynep hadi bir lokma ye ne olur.
Ne olursun ısrar. Kadir ne oldu? Senin halin ne?
Anlatacağım, anlatacağım. Anlatacağım da durum var ya.
Ne oldu?
Veli Cevher davası benden alındı.
Ne, neden yani? Niye böyle bir şey yapıyorlar ki şu an?
Veli'ye <clears throat> ulaşmaya çalışırken yapmış olduğum işlemler birilerinin canını yakmış. Hassas kalbini kırmış. Pek hoşlarına gitmemiş yani. Bunu da fırsat bilen Veli Efendi'nin avukatı da karşı dava açtı. Mevzu bu.
O kadar adi, o kadar aşağılık bir adam ki etrafına bütün pislikleri toplamayı başarmış. Zaten kim böyle bir adamın avukatı olur ki?
Babam.
Hı?
Ne dedin?
Veli Cevher'in avukatlığını babam yapıyor.
Bravo Veli. Başına daha büyük bir bela açmayı başardın.
Kim bu? Ne işi var burada?
Sakin ol.
Kim bu?
Sen bana güvenmiyor musun?
Sana soru soruyorum. Kim bu?
Önce sen.
Sana güvenmesem burada olmazdım.
O zaman Demir'e de güveneceksin. Bundan sonra işleri birlikte halledeceksiniz.
Neden?
Kadir Adalı hakkında suç duyurusunda bulundum. Şimdi sıra onda. Bana gelecek ve benim üzerimden sana ulaşmaya çalışacak. İşte mesele bu. Bu süreçte Demir de işleyişi, paranın nasıl aklandığını öğrenmiş olur.
İsminizi çok duymuştum. Tanıştığımıza çok memnun oldum Veli Bey.
Bir yanlışın olursa kafanı koparırım.